Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoya hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün yılbaşına hazırlık yapıyoruz. Biraz geç olabilir ama anca ağacı falan çıkardım. Ee, şimdi ağacımızı kuracağız. İlk olarak ağacı çıkarmakla başlayalım. Bu torbanın içinde de süslerimiz var. O zaman ağacı çıkarıyorum. Ağacımızı biz Migros'tan yaklaşık dört yıl önce almıştık. Ee, bir metre falan yaklaşık olarak. Böyle yeşilliği birlikte, yani tek tek takmalı değil. Altını taktım ve şöyle açmaya başladım. Üstüne doğru gidiyorum. Üstünü de açınca görüşelim o zaman. Şöyle oluyor ağacım. Ağacımın tamamını açtım. Şimdi üstünü süsleyeceğiz. Süslerimi göstereyim. Bayağı büyük bir torbamız var. Şimdi onların içindekileri göstereyim. İlk olarak ışıklarımı dizeceğim. Dizeceğim mi denir artık. Işığımı koyacağım. Çünkü bunun en altta olmasını ben daha çok seviyorum. Hem üst üste gelmiyor. Bakalım. İlk olarak böyle süslemeden önce ışığı şöyle yakayım. Görün istedim. Böyle çok güzel yanıyor. Şimdi ışığı dizelim. Şimdi de kırmızı zinciri dizeceğim. Zinciri dizdim. Şimdi de bu topları dizeceğim. Gri topları da şöyle dizdim. Şimdi de bu süsleri dizeceğiz. Renkli toplarımızı da süsledik. Şimdi diğer süslerimize geçelim. Şimdi sıra bu renkli toplarımızda, bunları dizeceğiz. Şimdi bütün toplarımızı dizdik. Böyle her renkten var. Bence böyle daha güzel oluyor. Her renkten farklı farklı. Noel babamızı ve de yıldızımızı takacağız. O zaman takalım. Şimdi yıldızımızı ve Noel babamızı da koyduk. Işığımızı da yaktık. Bir de ışık kapalı iken ışıkları görelim. Hepimiz için inşallah sağlıklı ve mutlu geçer. Bu yıldan kurtulmak <laughs> dileğiyle. Hepinize sağlıklı ve mutlu yıllar diliyorum. Daha güzel günlerde görüşmek üzere. Görüşürüz.